Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün havacılığın o görünmez rehberlerine yani radyo navigasyon sistemlerine şöyle bir yakından bakacağız. Önümüzdeki kaynak da pilot adaylarının iyi bildiği bir kitap aslında. Oxford Aviation ve JPS'nin ATPL Teorik Bilgi Kılavuzu, oradaki Radio Navigation bölümü. Bayağı yoğun bir bölüm, onu söyleyeyim. Peki bizim amacımız ne burada? Bu teknik dilden hani VOR, ADF, ILS gibi sistemler var ya, bunların nasıl çalıştığını, özünü ve sizler için yani pilotlar veya bu işlere meraklı olanlar için neden bu kadar kritik olduğunu damıtıp sunmak, biraz daha anlaşılır kılmak diyelim.
Aynen öyle. Yani şimdi her yerde GPS var, uydu sistemleri falan diyoruz ama bu radyo temelli sistemler hala işin temeli. Havacılıkta seyrüseferin ana direkleri diyebiliriz. Yedeklilik açısından falan çok önemliler hala. Belki biraz teknik gibi duruyor başta ama temel prensipleri ve pratikte ne işe yaradıklarını konuşunca eminim her şey yerine oturacaktır.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Radyo navigasyon dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz?
Çok basitçe şey diyebiliriz, uçağın havada nerede olduğunu bulması, bir yerden bir yere gitmesi için radyo dalgalarını kullanan sistemlerin hepsi. Yani kalkış, rota, yaklaşma, iniş her aşamada varlar. Hem yerde vericiler var, hem de tabii uçakta alıcılar.
Peki bu yön bulma işi nasıl oluyor? Kaynakta faz karşılaştırması diye bir şey geçiyor mesela. Nedir bu?
Evet, o önemli bir kavram. Özellikle VOR sisteminin tam kalbinde yatıyor aslında. Şöyle düşünün, iki farklı radyo sinyali var, aynı anda yayına başlıyorlar diyelim. Ama biri her yöne aynı fazla gidiyor, yani sabit. Diğeri ise sizin bulunduğunuz yöne göre fazı değişiyor. İşte uçaktaki alıcı bu iki sinyal arasındaki o minicik zaman farkına, yani faz farkına bakıyor. Bu farktan da sizin vericiye göre hangi manyetik yönde olduğunuzu anlıyor. 360 derecelik bir pusula gibi düşünün.
Anladım, anladım. Bir de bu radyo dalgaların yayılması meselesi var. Yer dalgası, gök dalgası, görüş hattı. Bunlar niye önemli?
Şundan önemli, hangi sistemin ne kadar uzağa gidebileceğini, ne kadar güvenilir olacağını ve hangi parazitlerden etkileneceğini bu yayılım şekli belirliyor.
Mesela ADF'nin kullandığı düşük frekanslar yani LFMF hem yer yüzeyini takip ediyor, buna yer dalgası diyoruz, hem de iyonosfer dediğimiz atmosfer katmanından sekebiliyor. Bu da gök dalgası. Bu gök dalgası olayı özellikle gece ortaya çıkıyor ve ADF'de bazı sıkıntılara yol açabiliyor. Birazdan gireriz ona. Ama VOR, ILS gibi daha yüksek frekanslı sistemler yani VHF, UHF daha çok görüş hattıyla çalışıyor.
Yani arada bir engel olmaması lazım, değil mi?
Aynen öyle. Vericiyle alıcı birbirini görmeli, tıpkı fener ışığı gibi. Bu yüzden bu sistemlerde uçağın yüksekliği menzili direkt etkiliyor. Yükseldikçe daha uzağa görüyorsunuz.
O spektrum tablosuna bakınca her sistem farklı frekans bandında. Hızlıca özetlersek hangi band ne işe yarıyor?
Tabii, kabaca şöyle diyebiliriz. LMF yani düşük orta frekanslar. İşte ADF burada yer ve gök dalgasıyla yayılıyor. Uzun menzil potansiyeli var ama atmosferik parazitlere, gürültüye açık. HF, yüksek frekans. Bu daha çok okyanus aşırı uçuşlarda uzun mesafeli sesli iletişim için kullanılıyor. Gök dalgasını iyi kullanır. VHF, çok yüksek frekans. İşte burası çok kalabalık. Hem bizim bildiğimiz telsiz konuşmaları, hem VOR, hem de ILS'in pist hizalamasını yapan localizer'ı bu bantta. Genelde görüş hattıyla sınırlı ama daha temiz, daha stabil bir sinyal sunuyor.
Anladım.
Sonra UHF var, ultra yüksek frekans. ILS'in süzülüş açısını veren glide path, mesafeyi ölçen DME, radarlar falan burada. Yine görüş hattı. En üstte de SHF, süper yüksek frekans var. Hava radarı, radar altimetre, yani yere yüksekliği ölçen alet ve birazdan bahsedeceğimiz Doppler radar gibi daha hassas sistemler bu çok yüksek frekanslarda çalışıyor.
Tamamdır. O zaman ilk sistemimize geçelim. Doppler radar. Kaynakta yer hızını ve sürüklenme açısını ölçüyor diyor. Bu ne demek tam olarak? Nasıl başarıyor bunu?
Doppler radar aslında hepimizin bildiği bir prensibe dayanıyor. Hani şu size yaklaşan ambulansın siren sesi tizleşir, uzaklaşırken pesleşir ya. Doppler etkisi diyoruz buna. İşte uçak da yere doğru radyo dalgaları gönderiyor. Yerden yansıyan bu dalgaların frekansı uçağın yere göre hareketi yüzünden çok az değişiyor. İşte Doppler radar bu minik frekans kaymasını ölçüyor. Bu kaymadan da uçağın yere göre gerçek hızını ve rüzgardan dolayı ne kadar yana doğru kaydığını, yani sürüklenme açısını hesaplıyor.
Kendi kendine yetiyor olması büyük avantaj.
Yani yerdeki bir istasyona ihtiyacı yok.
Aynen. Kendi ölçümünü kendi yapıyor. Kara üzerinde oldukça hassas ama denizde, özellikle deniz çok durgunsa yansıma zayıf olduğu için hassasiyeti biraz düşebiliyor. Tabii modern sistemler bunu diğer aletlerle INS veya GPS ile birleştirip o açığı kapatıyor. Bir de Janus dizilimi diye bir şeyden bahsediyor kaynak. Bu da hatayı azaltmak için bir teknik. Aynı anda hem ileri hem geri bakan antenler kullanıyor. Adını da o iki yüzlü Roma tanrısından alıyor zaten. Genelde SHF gibi yüksek frekanslar kullanıyorlar. Daha hassas oluyor ama yağmurdan falan daha çok etkileniyor bu frekanslar.
İlginçmiş kendi hızını ölçmesi. Peki, şimdi yerden yapılan bir yön bulmaya bakalım. VDF. Yani VFH Direction Finding. Bu nasıl işliyor? Pilotlar ne için kullanıyor bunu?
VHF aslında yerdeki kontrolörün işine yarıyor daha çok. Uçak VHF telsizinden konuşurken yerdeki özel bir anten sistemi, genellikle Adcock anteni diyorlar, sinyalin hangi yönden geldiğini tespit ediyor, kontrolör de bunu ekranında görüyor.
Pilot istemiyor yani bunu.
Direkt istasyona uçmak için ya da bulut içinde alçalma yaparken falan kullanılıyor. QDR, bu da istasyondan hangi manyetik yöndeyim anlamına geliyor. Rota takibinde kullanışlı. QTR, bir de QTE var. O da gerçek true kerteris cinsinden aynı bilgi. Kullanım alanı bayağı geniş aslında. Rota kontrolü, pozisyon tespiti, özellikle iki istasyon varsa nirengi yapıp tam yeri bulabiliyorlar. Homing dediğimiz direkt uçuş, bulutta alçalma, hatta radar olmayan yerlerde acil durumdaki bir uçağın yerini bulmak için çok kritik.
Peki hassasiyeti nasıl? Güvenilir mi yani?
Hassasiyeti sınıflandırılıyor. Class A en iyisi. Artı eksi 2 derece yanılma payı var. Class D en kötüsü, 10 dereceden fazla hata olabilir. Pilotun aldığı bilginin hangi sınıfta olduğunu bilmesi lazım tabii. Menzili de VF olduğu için görüş hattıyla sınırlı. Dağlar, tepeler, binalar engelleyebilir. Doğruluğunu bozan şeyler de var tabii. Yerleşim hataları dediğimiz, binalardan yansımalar falan. Uçağın dönüş yapması düz ve yatay uçuşta en doğru sonucu veriyor. Tam istasyonun üstünden geçerken de hatalar olabiliyor.
Anladım.
Ama özellikle acil durumlarda çok önemli. O meşhur 121.5 MHz acil durum frekansı var ya, orada otomatik yön bulma sistemleri var. Tehlikedeki bir uçağın yerini çok hızlı tespit etmeye yarıyorlar. Hayat kurtarıyor yani.
Geldik daha eski ama hala sıkça karşımıza çıkan bir ikiliye.
ADF ve NDB, yani Automatic Direction Finding ve yerdeki Non-Directional Beacon. Kaynakta GPS yaygınlaşınca kalkacak falan denmiş ama hala varlar, değil mi?
Var var, kesinlikle, özellikle küçük uçaklarda, eğitimde, dünyanın bazı bölgelerinde hala temel seyrüsefer yardımcısı bu ikili. NDB dediğimiz şey yerdeki basit bir verici. LF-MF bandında, yani düşük orta frekansta her yöne aynı güçte sinyal yolluyor. Bildiğimiz radyo istasyonu gibi. Ama müzik yerine sadece kimliğini belirten Morse kodları gönderiyor. İki tipi var genelde. Locator dedikleri kısa menzilli olanlar. Bunlar genelde havalimanı civarında yaklaşma için kullanılıyor. Bir de en route, yani rota NDB'leri var. Bunlar daha uzun menzilli rota takibi, bekleme paternleri için. Üzerinden geçerken sinyalin zayıfladığı ya da kaybolduğu bir sessizlik konisi var. Hani fenerin tam altındayken ışığı göremezsiniz ya, onun gibi.
ADF de uçaktaki alıcı o zaman.
Aynen. ADF, uçaktaki aletin adı. Çalışma prensibi de ilginç aslında. İki anten kullanıyor temel olarak. Biri loop anteni dediğimiz sinyalin geldiği hattı buluyor. Ama bu hatta iki yön var. Yani istasyon önde mi arkada mı belli değil. Bir belirsizlik var. İşte ikinci anten, sense anteni, bu belirsizliği ortadan kaldırıyor. İkisinin sinyalini birleştirince ADF göstergesindeki o ok, ibre, sürekli olarak NDB istasyonunun bulunduğu yönü gösteriyor.
Pilot bunu kokpitte nasıl görüyor peki?
İki temel gösterge var. Biri RBI, Relative Bearing Indicator. Bu basit olanı. İbre, uçağın burnuna göre NDB'nin kaç derece sağda veya solda olduğunu gösteriyor. Daha gelişmişi RMI, Radio Magnetic Indicator.
RMI daha mı kullanışlı?
Evet, RMI'da o ibre dönen bir pusula kartı üzerinde. Bu sayede ibrenin ucu doğrudan NDB'ye gitmek için gereken manyetik başı QDM gösteriyor. İbrenin kuyruğu da istasyondan hangi yönde olduğunuzu QDR gösteriyor. Durumu daha net görüyorsunuz yani. Bir de NDB yayınlarıyla ilgili ufak bir detay var, BFO. Bazı NDB'ler en sonu A1 A-type tipi Morse kodunu duyulmayan bir frekansta gönderir. Bunu duymak için ADF alıcısındaki BFO, yani Beat Frequency Oscillator düğmesine basmak gerekiyor. O düğme duyulmayan sesi duyulur hale getiriyor, basit bir çevirici gibi. Diğer tip NDB'lerde en sonu A2 A-Type B zaten tonlu yayın olduğu için BFO'ya gerek yok.
Peki, pilotlar ADF'i ne amaçla kullanıyor? Ve daha önemlisi nelere dikkat etmeli? Kaynakta doğruluğu etkileyen bir sürü şey sayılmış. Bu biraz korkutucu geldi bana.
Evet, ADF'nin kullanım alanları geniş. Rota takibi, istasyona direkt uçuş, yani homing, Bekleme paternleri, hassas olmayan aletli yaklaşımlar falan. Ama dediğin gibi LFMF frekanslarının doğası gereği ADF'nin başı dertten pek kurtulmuyor. En büyük sıkıntısı atmosferik olaylara çok açık olması. Mesela statik, yağmur, kar, özellikle fırtına bulutları, GB'ler yani, ciddi parazit yapıyor. İğne böyle gezinmeye başlıyor, seste parazit oluyor. VHF'ye göre çok daha hassas bu konuda.
Gece etkisi de var sanırım.
Evet, o en meşhuru. Gece etkisi. Geceleyin atmosferin üst katmanları değişiyor ya, iyonosfer yani. Bu sefer yer dalgasıyla beraber iyonosferden yansıyan gök dalgası da alıcıya geliyor. İkisi karışınca sinyalde gidip gelmeler, zayıflamalar, fading ve ibrede bir yana bir yana sallanma, gezinme, hunting başlıyor. Özellikle gün doğumu ve batımında bu etki çok belirgin.
Başka neler var peki?
Dağlık arazide yansımalar oluyor, buna dağ etkisi deniyor. Denizden karaya geçerken sinyal bükülüyor, kıyı kırılması diyoruz. Uçağın kendi metal gövdesi sinyali bozabiliyor, kuadrantal hata. Dönüşlerde loop antenin pozisyonu değiştiği için iğne yanlış gösterebiliyor, yatış açısı hatası, yani epey bir faktör var.
Vay canına, bu kadar çok hata kaynağı varken pilotlar nasıl güveniyor bu sisteme? Özellikle gece uçuşu yaparken falan.
İşte bu çok kritik bir nokta. Belki de ADF'nin en zayıf karnı bu. ADF göstergesinde belirgin bir arızalı uyarısı, hani VOR'daki gibi bir bayrak, flag falan yoktur. İbre donup kalabilir, yanlış bir yeri gösteriyor olabilir ama siz bunu fark etmeyebilirsiniz. Bu yüzden altın kural şudur. Pilot sürekli olarak NDB'nin Morse kodu kimliğini dinleyerek doğru istasyonda olduğundan emin olmalı. Ve en önemlisi ADF bilgisini her zaman diğer seyrüsefer sistemleriyle, mesela VOR varsa VOR'la, GPS varsa GPS'le ya da yerdeki görsel referanslarla çapraz kontrol etmeli. ADF'ye tek başına körü körüne güvenilmez, asla. Menzili de birçok şeye bağlı. Vericinin gücü, arazi, su üzerinde daha iyi gider, frekans, hava durumu. Genel olarak gündüz şartlarında belirlenmiş kapsama alanı içinde artı eksi 5 derece hassasiyeti olduğu kabul edilir. Ama gece bu garanti değil.
Anlaşılan o ki ADF'nin bu belirsizlikleri, dış etkenlere bu kadar açık olması, pilotlara daha net, daha stabil bir yön bilgisi sunacak başka bir teknoloji ihtiyacını doğurmuş. Sanırım VOR sistemi tam da bu noktada devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. VOR, yani VHF Omnidirectional Range, modern havacılığın temel taşlarından biri.
Kısa menzilli seyrüseferde standart kabul ediliyor. En büyük avantajı VHF bandında çalışması. Bu sayede ADF'nin baş belası olan o statik parazitlerden, gece etkisinden falan büyük ölçüde kurtulmuş oluyoruz. Çok daha temiz bir sinyal.
Çalışma prensibi yine o faz karşılaştırması mıydı?
Evet, tam olarak o. VOR istasyonu demin konuştuğumuz gibi iki tane 30 Hz'lik sinyal yayıyor. Biri referans sinyali, her yöne aynı fazda gidiyor, sabit. Diğeri değişken sinyal. Bunun fazı sizin istasyona göre hangi yönde olduğunuza bağlı olarak değişiyor. Uçaktaki VOR alıcısı bu ikisi arasındaki faz farkını ölçüyor. Bu fark da size istasyondan hangi manyetik yönde, yani hangi radyal üzerinde olduğunuzu söylüyor, hem de 360 derecelik bir hassasiyetle. Manyetik kuzeyden başlayıp 360 tane böyle çizgi, radyal yayınladığını düşünün.
Peki pilot bunu kokpitte nasıl görüyor, nasıl kullanıyor, göstergesi nasıl bir şey?
En yaygın gösterge CDI, yani Course Deviation Indicator, bazen OBI da denir, Omni Bearing Indicator. Üzerinde OBS dediğimiz bir düğme var, Omni Bearing Selector. Onunla gitmek istediğiniz radyalı veya rotayı seçiyorsunuz. Ortada dikey bir iğne var. Bu iğne sizin o seçtiğiniz rotanın ne kadar sağında veya solunda olduğunuz gösteriyor. Rota solda kalmış, sola kayıyorsa rota sağda kalmış demektir. Genelde her nokta 2 derece sapmayı gösterir. Bir de TO ve From bayrakları var. Yani seçtiğiniz rotada istasyona doğru mu, to, yoksa istasyondan dışarı doğru mu, from uçuyorsunuz, onu gösterir. Önemli bir nokta, bu iğne uçağın burnunun nereye baktığıyla ilgilenmez. Sadece sizin seçtiğiniz o gökyüzü otoyoluna göre nerede olduğunuzu söyler. Bir de tabii RMI var, ADF'de bahsettiğimiz. Onu VOR'a ayarlarsanız RMI iğnesi sürekli olarak VOR istasyonunun yönünü QDM gösterir. Bu da bazı pilotlara daha kolay gelir, daha sezgiseldir.
Peki VOR'ın menzili doğruluğu nasıl? ADF kadar sıkıntılı mı?
Yok, çok daha stabil. Menzili tabii VHF olduğu için görüş hattıyla sınırlı. Yani irtifa önemli. Basit bir formülü de var hatta, ne kadar yüksekteyseniz o kadar uzağa görürsünüz. Bir de DOC diye bir kavram var. Designated Operational Coverage. Bu, her VOR istasyonunun güvenle kullanılabileceği frekans karışıklığının önlendiği korumalı menzil ve irtifa sınırlarını belirtiyor. Doğruluğu da yerdeki istasyonun kalibrasyonu, atmosferik etkiler ama ADF kadar değil ve uçaktaki alıcının hassasiyetine bağlı olarak toplamda genelde artı eksi 5 derece civarında kabul ediliyor. ADF'ye göre çok daha güvenilir diyebiliriz.
Peki hiç mi sorunu yok?
Tek bir tuhaflığı var diyelim.
İstasyonun tam üzerine geldiğinizde oluşan belirsizlik konisi ya da karışıklık konisi. İstasyonun tam tepesine çok yaklaşınca alıcı artık hangi radyalde olduğunu tam anlayamıyor, göstergeler kararsızlaşıyor, iğne gidip geliyor, to from bayrağı anlamsızlaşıyor. Bu koninin çapı da irtifanız arttıkça genişliyor. Pilotlar bu bölgede VOR göstergesine pek güvenmezler, geçici bir durumdur bu.
Anlaşıldı. Ve geldik belki de en kritik sisteme. Özellikle görüşün kötü olduğu durumlarda. ILS, Instrument Landing System. Adı üstünde iniş sistemi. Neden bu kadar önemli ve nasıl çalışıyor bu sistem?
ILS, günümüzdeki en yaygın hassas yaklaşma yani Precision Approach sistemi. Hassas diyoruz çünkü hem uçağa pistin merkez hattını yani yatay kılavuzluğu hem de doğru süzülüş açısını yani dikey kılavuzluğu sağlıyor. İkisini birden veriyor. Bu sayede pilotlar görüş mesafesi çok çok düşük olduğunda bile uçağı güvenli bir şekilde pist başına çok yakın bir noktaya kadar, karar yüksekliği Decision Height, DH dediğimiz irtifaya kadar getirebiliyorlar. O noktada pisti görürlerse iniyorlar, görmezlerse pas geçiyorlar. Hayat kurtaran bir sistem yani.
Hem sağa sola hizalama hem de doğru alçalma açısı. Peki bunu nasıl başarıyor? Ayrı ayrı sistemler mi bunlar?
Aslında tek bir sistemin iki ana bileşeni diyelim. Birincisi localizer, LLZ. Bu pistin merkez hattını veriyor. VHF bandında çalışıyor ve genelde pistin uzak ucuna yerleştiriliyor. Şöyle çalışıyor. Pistin sol tarafına farklı modüle edilmiş 90 Hz, sağ tarafına farklı modüle edilmiş 150 Hz iki sinyal lobu gönderiyor. Uçak tam ortadaysa iki sinyali de eşit güçte alıyor. Sağa veya sola kayarsa ilgili taraftaki sinyal daha güçlü geliyor. Alıcı da bu farka DBM diyorlar, Difference in Depth of Modulation, bakarak göstergedeki dikey iğneyi sola veya sağa oynatıyor.
İkincisi Glide Path GP veya Glide Slope GS. Bu da doğru süzülüş açısını, genelde 3 derecelik açıyı sağlıyor. Bu UHF bandında çalışıyor ve genellikle pist başına yakın, pistin kenarında bir yere yerleştiriliyor. Mantık localizer'a benziyor. Süzülüş hattının biraz üstüne ve biraz altına yönelik yine farklı modüle edilmiş 90 Hz ve 150 Hz iki lob gönderiyor.
Alıcı bu farka bakarak göstergedeki yatay iğneyi yukarı veya aşağı oynatıyor.
Anladım. Bir de marker beacon'lar vardı sanırım.
Evet, bir de marker beacon'lar var. Bunlar pist başına yaklaşırken mesafeyi belirten, dikey olarak yukarı doğru yayın yapan basit vericiler. Genelde 3 tane oluyor. Outer marker, en uzaktaki, mavi ışık ve ses. Middle marker, orta mesafedeki sarı ışık ve ses ve inner marker, en yakındaki beyaz ışık ve ses.
Kokpitte hem ışıklı hem de sesli uyarı veriyorlar ama günümüzde bunların yerini sık sık DME yani mesafe ölçüm ekipmanı alıyor.
Bu kadar hassas bir sistemde güvenlik çok çok önemli olmalı. Pilot sistemin doğru çalıştığından nasıl emin oluyor? Ya bir arıza olursa?
Kesinlikle hayati bir soru bu. Her ILS'in kendine özgü bir Morse kodu kimliği var. Genellikle I harfiyle başlar bu kod. Pilotun yaklaşmaya başlamadan önce bu kimliği mutlaka dinleyip doğru frekansta olduğundan emin olması şarttır. Bu birinci kural. İkincisi, eğer sistemde bir arıza varsa, bakımdaysa veya yerdeki otomatik izleme monitör sistemleri sinyalde kabul edilemez bir sapma, bir hata tespit ederse o Morse kodu yayını hemen kesilir veya yerine sürekli kesintisiz bir ton gelir. Bu pilota çok net bir mesajdır. Bu sistemi kullanma. Kimliği duyulamayan veya anormal gelen bir ILS sinyali asla kullanılmaz. Güvenlik burada en öncelikli konu. Bu localizer ve glide path sinyallerinin de belirli bir kapsama alanı var tabii. Mesela localizer genelde 25 deniz mili mesafeye kadar kullanılabiliyor. Glide path ise daha kısa menzilli, genelde 10 mil civarı.
Kaynakta bir de back course diye bir şeyden bahsediyordu. O nedir?
Evet, localizer anteni sadece pist istikametine değil, tam ters yöne de sinyal yayar. Buna back course deniyor. Bazı ülkelerde bu ters yöndeki sinyali kullanarak hassas olmayan yani glide path'siz, sadece yatay kılavuzluk veren yaklaşmalar tanımlanmış. Ancak İngiltere gibi birçok ülkede bu tür yaklaşımlar pek kullanılmıyor. Çünkü glide path bilgisi yok, localizer iğnesi ters çalışıyor, yani rotanın sağına geçince iğne sola gidiyor ve sistem genel olarak daha az hassas, biraz daha riskli kabul ediliyor yani.
Gerçekten inanılmaz sistemler ve arkasındaki mantık. Şöyle bir toparlarsak aslında seyrüsefer dediğimiz şey ADF ile başlıyor bir yerde. Atmosferik etkilere çok açık ama basit bir sistem. Sonra VOR geliyor, VHF'in getirdiği o stabilite ve faz karşılaştırmasıyla çok daha güvenilir bir radyal bilgisi sunuyor. Zirvede de ILS var. Hem yatay hem dikey kılavuzluk sağlayarak inişleri inanılmaz derecede güvenli hale getiren hassas bir mühendislik harikası. Hepsinin temelinde yatan o fizik prensipleri, çalışma mantığı, pilotlar için gerçekten hayati öneme sahip.
Kesinlikle. Kapanış olarak belki şunu düşünebiliriz. Bu sistemler yani ADF, VOR, ILS kendi dönemlerinin gerçekten mühendislik harikaları. Bugün her ne kadar GPS çağında yaşıyor olsak da bu radyo temelli sistemlerin nasıl çalıştığını anlamak sadece bir yedek plan bilgisi değil aslında. Aynı zamanda temel seyrüsefer kavramlarını, elektromanyetik dalgaların doğasını anlamak demek.
Ve belki de şu soruyu sormak lazım kendimize. Acaba bu yerden yayın yapan, hani tırnak içinde belki daha basit teknolojiye dayalı sistemler, günümüzde konuşulan GPS sinyallerinin karıştırılması, siber saldırı riskleri veya ne bileyim çok şiddetli uzay havası olayları gibi beklenmedik durumlarda o çok güvendiğimiz uydu bazlı sistemlere göre daha dayanıklı bir sığınak, daha güvenilir bir son çare olmaya devam eder mi? Yoksa teknoloji bir gün onları tamamen unutturacak mı? Bu sorunun cevabını herhalde zaman gösterecek.
Çok yerinde ve düşündürücü bir nokta gerçekten. Bu detaylı ve keyifli sohbet için çok teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.